Şimdi Sayın Başkan, ben şöyle özet geçmek istiyorum aslında. YPG ve Şam Anlaşması da olmuştu biliyorsunuz ki. Başlangıçta federalizm yok denilmişti. Ancak 2 hafta öncesinde Reuters'ın kulis haberi de geldi biliyorsunuz ki. YPG'nin federalizm ilanına hazırlandığında iddia etmişti aslında. Şimdi gözümüz bir kez daha o bölgeye çevrilmiş oldu böylelikle. Bu açıklama sonucunda sonuç bildirgesine aslında bakmış olduk böylelikle. Sonrasında konferans çıkışı oldu biliyorsunuz ki ademi merkezicilik dediğiniz gibi bu vurgulanmıştı. Akabinde de biliyorsunuz ki federalizm yok, ademi merkezicilik denildi konferansta aynı şekilde. Ama Şam neden federalizme hayır dedi? Aslında bu önemli. Ne gibi bir çıkış yapıldı aslında bu konferansta? Ne kastedilmekte? Bir de çözüm beklenirken bir anda federasyon mu göreceğiz bizler? Bu da önemli.
Bakın, Şimdi belirttiniz. Ben de izah etmeye çalıştım. Bakın, kelime oyunları yapılıyor.
Evet.
Şam ne olacağını, Suriye geçici yönetimin ne olacağını anlamış. Bakın. Şimdi 10 Mart 2025 tarihli Suriye geçici yönetimine entegre olma anlaşması yapıldı ya.
Evet.
Bunlar terörist gruplar birlik bütünlüğünü muhafaza ediyor ve belli coğrafi konumdaki alanda konuşlanıyorlar. Ben şimdi sormak isterim.
Fesih bekleniyordu. Ulusal Kongre, konferans çıktı açıkçası.
Şimdi bunlar fesih olmuyor. Bunlar kalıyor Suriye'de, yani devletine entegre. Yani şöyle olayım. Suriye ordusuna entegre olacaklardı. Güvenlik güçlerine entegre olacaklardı. Ama bunlar Fırat'ın kuzeydoğusunda işte Haseke, Deyrizor bölgesinde vesaire, o Kamışlı, daha Irak sınırına yakın Malikiye bölgelerinde vesaire terörist olarak bütünlüğünü muhafaza ediyor.